Hepinize selamlar, merhabalar dostlar. Ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Bildiğiniz üzere yeni yamada Volibear ve Ornn geliyor. Bildiğiniz gibi ben sekiz sene LoL oynamıştım. Ornn'u çok iyi biliyorum ve tanıyorum. Sizlere oyunun resmi şampiyon tanıtımıyla tanıtıp skill'ler arasında durdurup doğru şekilde tanıtacağım. Bu arada sonraki gameplay videosunun ne gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ona göre sonraki videomuzda o şampiyonu çekiyor olacağım. Videoyu da şimdiden beğenirseniz çok mutlu olurum. Haydi şampiyon tanıtımına geçelim.
Ornn şampiyon tanıtımına hoş geldiniz.
Fazla merasime gerek yok.
Ornn'un iki pasifi var. Bunlardan ilki yaşayan ocak. Ornn çatışma dışındayken altın harcayarak kendisi için tek kullanımlık olmayan eşyalar işleyebilir. Haritanın neresinde olursanız olun dükkanı açarak altın harcayıp eşya işleyebilirsiniz. Daha da kolayı ekrandaki menüde yer alan eşyaları tıklayarak eşya işlemek de mümkün.
Ne bakıyorsun? Silah işte. Git savaş.
Ornn'un ikinci pasifi usta zanaatkar. Ornn ve takım arkadaşları dükkanda yer alan bazı eşyalar için özel geliştirmelere erişebilir. Kendi takımındaki her şampiyon için bu durum bir eşyayla sınırlıdır.
Dostlar gördüğünüz gibi Ornn'un zaten lane'de en güçlü yapan şeylerden bir tanesi pasifidir. Bu da kule tahrip rünü giriyorsunuz Ornn'a ve rakip oyuncu canını azalttığınızda base atmak zorunda kalıyor veya item alması gerektiğinde, gold'u biriktiğinde. Ama sizin en iyi özelliklerinizden birisi olan iteminizi base atmadan alabilmeniz olacaktır. Base atmadan ocak oluşturup item alması sayesinde lane'de hem daha da rahat rahat güçlenebilecek. Karşınızda oyuncuda tek item varken sizde iki item olacak mesela. Bu şekilde oynayacaksınız ve lane üstünlüğünü hiçbir zaman kaybetmeyeceksiniz. Rakip oyuncu base attığında ise siz kuleye tahribinizi patlatıp base'inizi atıp tekrar lane'e geldiğinizde çok daha fazla snowball yani kar topu etkisini yakalamış olacaksınız. Aynı zamanda genelde A D C'niz varsa takımda A D C üzerinden item güçlendirmesi sağlayıp sizle beraber bir takım oyuncunuzun da Ornn eşyası hediye etmiş oluyorsunuz. Bu da gerçekten takımınızı bayağı bir öne çıkartıyor. Aynı zamanda tank şampiyonu Ornn, tank olmasına rağmen temel hasarı çok yüksek olup lane'de çoğu şampiyonu dövebilen bir şampiyon, haberiniz olsun.
Ornn'un Q'su volkanik patlama. Ornn yere vurarak bir hat üzerindeki rakiplere hasar verir ve onları yavaşlatır. Kısa bir beklemenin ardından hattın ucunda ya da varsa ilk isabet alan şampiyonun arkasında bir magma sütunu oluşur. Bu sütun bir duvar işlevi görür ancak rakipleri havaya savurmaz. Ornn'un W'su harlı ateş. Alev kusan Ornn rakibin mevcut canı oranı
Bir durduruyorum, kusura bakmayın. Q yeteneği arkadaşlar gördüğünüz gibi çok işlevsiz gözükebiliyor ama az sonra anlayacaksınız ki bunu E yeteneğiyle beraber çok daha farklı bir seviyeye geliyor gerçekten. Ee, Q yeteneği lane'de gerçekten çok fazla güçlü bir yetenek. Yavaşlatıyor. Yavaşlattıktan sonra bu duvarı çok işlevsel halde kullanabiliyorsunuz. Boş gibi gözükebilir ama az sonra göreceksiniz.
Ona hasar verirken kendine de kısa süreli bir kalkan sağlar. Harlı ateş aktifken Ornn durdurulamaz. Yani yeteneğin kullanım süresi bitene kadar hiçbir kitle kontrolü Ornn'u etkilemez. Harlı ateşin son nefesine maruz kalan rakipler kavruk hale gelir. LoL'e yeni getirdiğimiz bir etki olan kavrukluk şöyle çalışıyor. Kavruk rakipler sıvışma özelliklerini kaybeder. Yani Merkür'ün adımlarının tam tersi bir etkiyle sersemletme ve yavaşlatmalar bu hedefleri daha uzun süre etkiler. Kavrukken ağır kitle kontrol etkisine maruz kalan rakipler ilave hasar alır. Bu hasar dezavantajı tüketir. Ornn'a özgü bir diğer etki ise kavruk hedefleri normal saldırılarıyla geriye savurup dezavantajı bu şekilde de harcayabilmesi. Ornn'un E'si kavuran hücum. Hücum eden Ornn yoluna çıkan rakipleri yerinden ederek onlara hasar verir. Hücum ederken bir yapıya çarparsa durur ve yakınlardaki rakipleri havaya
Gördüğünüz gibi dostlar, hemen kaliteyi düzelteyim. Ee, E yeteneği gördüğünüz gibi hoplatıyor dostlar aynı zamanda ve öne doğru atılıyor. Şimdi şöyle bir combo atıyorsunuz. Rakip takıma Q attığınızda e, oraya bir kalkan oluşuyor. Aynı zamanda W ile beraber basıyorsunuz. W de zaten ortalığa alev saçan bir yetenek. Bu sırada alev saçtığında kitle kontroller gördüğünüz gibi daha fazla vuruyor. Q W ile bastıktan sonra E ile rakip üstüne atladığınızda, hoplattığınızda gerçekten acayip fazla hasar veriyor. Tek atan bir yetenek değil tabii ki de tank şampiyon olduğu için ama lane'de üstünlük sağlamanıza fazlasıyla yeterli oluyor. Devam edelim.
savurup onlara hasar veren bir şok dalgası oluşturur. Bu yetenek rakip şampiyonların oluşturduğu yapıları parçalar.
Dokunmadım bile.
Volkanik patlamanın sütunu da buna dahildir. Ornn'un temel kombosu rakiplere harlı ateşle yaklaşarak onları hafifçe pembeleştirmekle başlar. Kavrulup kıvama geldiklerinde kavuran hücumla yakınlardaki yapıları kullanarak onları havaya savurmaya bakın. Eğer çifte kavrulmuş seviyorsanız volkanik patlamadan çıkan sütuna doğru hücum etmeye çalışın. Ornn'un ultisi ocağın çağrısı. Ornn kendisine doğru hücum eden bir elemental çağırır. Elementalin ezdiği rakipler hasar alır, yavaşlar ve kavruk hale gelir.
Yanmış kürk.
Ornn ultisini tekrar kullanarak toz vurduğu elementalin yönünü değiştirebilir. Yönü değişen elemental aynı etkileri uygular ancak bu sefer rakipleri yavaşlatmak yerine havaya savurur.
Dostlar gördüğünüz gibi birinci çekişte ilk başta çağırıyorsunuz. Bu yavaşlatıyor ve kavruk hale getiriyor. Yani kavruk hale getirdiğiniz az önce W'nuzun pasifinden gördüğünüz üzere kitle kontrollerden daha fazla sıvışıklık etkileri kalkıyor yani. Daha fazla stun yiyor ve daha fazla hasar yiyor dostlar. Gördüğünüz gibi bu yüzden Ornn takım savaşlarının gerçekten vazgeçilmezi. Özellikle orman araları, koridorlar, yani oyunun her yerinde yapacağınız savaşlarda Ornn'un ultisi çok elzem bir duruma gelmiş oluyor bunun sayesinde. Yani gerçekten hem yavaşlatabiliyorsunuz üç dört beş kişi, hem de hoplatabiliyorsunuz, hem de takımınız Bunlara uyguladığı kitle kontrolü daha fazla sağlamasına neden oluyorsunuz. Bu gerçekten takım savaştan vazgeçilmezi. Ornn hem tank hem önde durabiliyor, hem yavaşlatıyor, hem sersemletiyor, hem daha fazla hasar yemesine hem de daha fazla kitle kontrolden etki görmelerini sağlıyor. Bu yüzden Ornn gerçekten oyunun top lane'in meta bir şampiyonları arasına yerleşecek. Şimdiden top lane dostlarımıza duyurulur.
E vurduğunuz tosun fos çıkmaması içinse zamanlama çok önemli. Ultiniz takımınızın kitle kontrol yeteneklerine öncülük edebilir. Ocağın çağrısıyla yakaladığınız rakibi bir de duvara yapıştırdınız mı rakibin ocağını söndürdünüz demektir.
Şimdi gameplay videosuna geçelim. Birkaç tane takım savaşı görüntüsü görün.
Minyon dalgalarını temizlemek için önce en sağlam yeteneğiniz olan W'yu tamamlayın.
Boynuza dikkat! Bunu kumdan mı yaptınız?
Rakipler eşya diziliminizi tahmin edebileceğini sanıyorsa yaşayan ocakla onları kolayca kandırabilirsiniz. Burada Ornn sinsice görkemli zaferi hazır hale getiriyor. Bu eşyayı kullanarak Blitzcrank'i yakalayıp duvara çalıyor ve ardından takımı da rakibi rahatlıkla hurdaya çıkartıyor.
Ben döve döve şekil veririm.
Koridorda pasifinizi kullanarak eşya işlemek rakibe karşı doğrudan avantaj kazanmanızı sağlar. Örneğin erken safhalarda ağır büyü hasarı için bir hayalet pelerini işleyebilir ya da haritada az canlı dolaşacaksınız, kendinize bir Warmog bile yapabilirsiniz.
Çok güzel oldu, çok.
Takım savaşlarını başlatmak Ornn'un işi. Ocağın çağrısının menzili sabittir. Ultinizi rakiplerin yolunu kesecek bir noktada kullanmaya bakın. İkinci yönlendirme yapabilmek içinse geride durup rakibin kitle kontrol etkilerinden kaçının. Hadi gelin tüm bunları bir de takım savaşında görelim. Çatışmalara ocağın çağrısını iki kez kullanarak başlamak iyi bir fikir. Rakipleri hoplattıktan sonra Q'dan gelen sütunu da çıkarıp kavuran hücumu kullanmaya hazırlanın.
Bir de parlattık mı tamam.
Harlı ateşle çatışmada kalarak kavruk etkisini mümkün olduğunca sık harcayın. Rakiplere de yanıklara soğuk su tutmak kalsın.
Sakalımı bile kızdırdın.
Ornn şampiyon tanıtımını izlediğiniz için teşekkürler. İçleri ısıtan bir video oldu değil mi?
Bir susmadın.
Tamam tamam susuyorum. Daha
Dostlar gördüğünüz gibi Ornn gerçekten inanılmaz bir şampiyon. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda hangi gameplay videosunu istediğinizi belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere.